Kadınlar sonunda bunu da yaptı. Kışın tarçınla afiyetle tüketilen boza cilt maskesi oldu. Cilde sayısız faydasının olduğu anlaşıldı.
Kış aylarının vazgeçilmez içeceklerinden biridir boza. Hem tadı güzeldir hem de faydalıdır. Üzerine tarçın serptiğinizde de eşsiz tadıyla kış aylarında güzel bir içecek olur. Peki siz biliyor musunuz, boza aynı zamanda cilt için de faydalı.
Boza kışın soğuğuna karşı cildin savunmasını artırıyor, nem veriyor ve hücrelerin yenilenmesini sağlıyor.
Cildin su tutma özelliğini sağlıyor çok yüksek oranda. Zaten kışın en büyük sorunumuz cildimizdeki su kaybı, nem kaybı. Bunu haftada bir veya iki sefer kullanmamız halinde göreceğiz ki cildimiz hem ışıl ışıl olacak hem daha duru ve daha parlak bir cilt olacak.
Bozayla gelen güzellik maskesinde ilk sırada tarçın var. Önce tarçınla peeling yapılarak cilt ölü hücrelerden arındırılıyor. Sonra yine bozayla maske yapılarak cildin nem dengesi sağlanıyor. Soğuğa karşı direnci artıyor.
Bunu ellerimize de kullanabiliriz. Çünkü soğuktan aynı şekilde ellerimiz de kışın çok etkilenmekte. Lekelenmeyi önlemekte ciddi oranda.
Bozanın verdiği rahatlatıcı etki, sağlıklı görünüm günlerce yüzünüzde kalıyor.
Cildinizi bir hafta 10 gün çok sağlıklı bir şekilde korumasına faydalı olacak bir uygulama.